Hiç videolarımı izlemedin mi YouTube'da? Açıp hiç izlemedin mi benim videolarımı?
Ben seni tanımıyordum ki.
Ne?
İster misin?
İstersen girebilirsin.
Açıklar mısın? Ben gitmiyorum. O polis buraya gelecek. O polis buraya gelecek ve seni teslim edeceğim. Kendi ellerimle.
Sil şu kayıtları. Sil şu kayıtları.
Ne yapıyorsun?
Sil lan şu kayıtları.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Başım o kadar ağrıyor ki. Anlatamam ya. Senle tanıştık ha bugün. İyi çocuksun aslında biliyor musun? Harbiden memnun oldum kardeşim.
Eyvallah.
Asansör düşüyor sandım lan. Bismillahirrahmanirrahim. Gel sana benim takıldığım yeri göstereyim. Anahtarım da yok ki ya. Selamünaleyküm.
Buyurun.
Kanka ne yapıyorsun Mert?
Kimdiniz acaba?
Efendim?
Kimdiniz?
Ne diyorsun oğlum? Dal dalga mı geçiyorsun kanka? Çıksana oğlum.
Durun. Anne! Birisi geldi, bir bakar mısın?
Oğlum ne diyorsun? Manyak mısın kardeşim?
Abi, abi çıkar, çıkar mısın ya?
Yiğit lan Yiğit. Abim lan mal mısın oğlum sen?
Abi tanımıyorum ben seni. Çıkar mısın lütfen?
Kanka dalga mı geçiyorsun ha? YouTube videosu çekiyorum lan. İki dakika izin ver de bir video çekeyim aga.
Sen kimsin ya? Ya polis çağıracağım ha bak.
<laughs> Dalga geçiyor moruk. İyi sen bilirsin aga, sen bilirsin.
Kimlerle uğraşıyoruz?
Gel gel. Yukarının anahtarı var bende, gel. Neyin kafasında oğlum çocuk? Ben düşüyorum az kalsın. Neyin kafasında oğlum bu? Neyin kafasında oğlum çocuk? Oğlum o lamba niye öyle lan? Niye yanmıyor? Ha burada takılıyorum işte. Öyle bir adam var, takılıyorum burada. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
<laughs> Kendimi başka bir evdeymiş gibi hissediyorum da burası benim evim yani. sekiz aydır burada oturuyorum. Videolarımı falan burada çekiyorum, montajlıyorum. Burada editliyorum. Müziklerimi burada yapıyorum. Her şeyi burada yapıyorum. Ondan sonra sigara içilmiyor bu arada burada. Sigara içmiyorsun değil mi?
Yok, içmiyorum, kullanmıyorum.
Güzel, güzel. Öyle aga ya. Ne yapayım ya?
Ya, bak. Bak çocuğa burada silah çekiyorum onu. İzle bak. Kafayı yersin ya. Çünkü niye biliyor musun? Niye biliyor musun? Ben olduğuma inanmıyor. Gerçekten artık Yiğit Alp Cavdar olduğuma inanmıyor kimse yani. Seni tripod olarak kullanıyorum da bir sorun yok değil mi bro? <laughs> Yiğit Alp Cavdar...
Yo. Sıkıntı yok. Bugün tanıştık da yani.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yani niye inanmıyorlar onu merak ettim sadece.
Biraz geri dursana, ben rahatsız oluyorum yani.
Niye?
Eyvallah. Ne bileyim, çok yakınımda olunca insanlar rahatsız oluyorum ya.
Bugün tanıştık. Ta hemen evine çağırdın ama kardeşim falan tanımıyorum diyor. Üst, kat, üst katın anahtarı falan ne ayak?
Kanka, sana yalan mı söyleyeceğim? Sen mal mısın kardeşim?
Ne alakası var?
Burası benim evim.
Evin.
Anladın mı? Burası benim evim. Sıkıntı yok. Güvendesin. Benim sana hiçbir zarar vereceğim bir şey yok. Ben sana zarar vermem. Hiç videolarımı izlemedin mi YouTube'da? Açıp hiç izlemedin mi benim videolarımı?
Ben seni tanımıyordum ki.
Ne?
Ben seni tanımıyordum ki.
Ner nasıl tanımıyordun oğlum?
Basbayağı tanımıyordum yani. Adamın Yiğit olduğunu söyledin. Kan kanıtlasana.
Tanımıyor muydun oğlum? Kimliğim nerede benim ya? Kardeşim sana güvendik. Eline kamerayı verdik. Dedik ki video çeksin çocuk falan. Bana inanmıyorsun. Sen inanmıyorsan... Ne bekle.
Daha bugün tanıştık yani. Nasıl inanabilirim?
Kimliğim, kimliğim nerede benim ya?
Nasıl inanabilirim yani? Daha bugün tanıştık.
Kimliğim nerede benim ya?
Bana kimliği göster.
Lan? Kimliğim nerede lan?
Akbil'in falan da mı yok ya?
Oğlum kimliğim nerede lan?
Ne oldu?
Ses yapma oğlum, ses yapma lan. Aşağıdakiler duyar şimdi.
Ne oldu, kimliğin nerede?
Kimliğimi bulamıyorum oğlum ya.
Akbil'in falan?
Yok, hiçbir şey yok.
Kredi kartı bilgilerin.
Kanka sen çık istiyorsan evden, beni de rahat bırak, ben takılayım.
Yok çıkmıyorum ya, ben şimdi polisi arayacağım.
Polisi mi arayacağım?
Aynen polisi arayacağım.
Ne yapıyorsun oğlum, delirdin mi? Niye polis arıyorsun?
Yani
Hayır hayır. Arama kimseyi ya.
tam bana kanıtla. Ben kanıt istiyorum.
Ne olarak kanıt istiyorsun kardeşim? Aha. Aha bak burada ne yazıyor?
Fotoğraf çekilmez dedi.
Bunu, bunu, bunu ben bunu ben astım buraya.
Parmak izini göster.
Bak. Gördün mü? Parmak izim burada. Benle dalga geçme. Seninle dalga geçerim kardeşim.
Geçsene. Ben şaka yapmıyorum, şimdi polisi arayacağım. Sen benim daha ne iş yaptığımı bile bilmiyorsun.
Ne iş yapıyorsun? <laughs> Allah aşkına ne iş yapıyorsun yani?
Savcıyım kardeşim.
Paylanço musun yani?
Savcıyım.
Savcısın.
Aynen.
<laughs> İnanmıyorum aga sana ben. Neyse. Aşağıdaki kardeşim beni tanımadı. Ben ona çok değişik oldum.
Tanımadı.
Darlama vallahi beni darlama ya. Zaten bir ton muhabbetle uğraşıyorum. Vergi borçları, o, bu, her şey üstüme geldi. Kardeşim beni tanımıyor oğlum.
Yani.
Niye böyle yaptığını da biliyorum. Çünkü iki gün önce çok büyük bir kavga ettik onunla. O yüzden böyle davranıyor. Ben onu alttan alacağım. Sıkıntı yok. Zaten beni tanıyan tanıyor. Çavdar ekmekleri beni tanıyor. Sen sıkıntı yapma. Bugün tanıştık diye de götün başına ayrı oynamasın yani.
Allah Allah.
Aynen öyle. Hala anlamıyorum ben seni yani gerçekten. Allah'ım yarabbim ya. Ne değişik değişik işlerle uğraşıyorsunuz oğlum siz. Ben sana bir şey söylemiyorum.
İşin
Bak kimliğimi göster dedin, kimliğimi bulamıyorum.
bulamıyorsun. Bulamıyorsun. Çünkü sen gerçek değilsin. Bana bir şeyini kanıtla dedim. Kanıt, kanıtlayamadın.
Sana ne kanıtlayayım oğlum? Sana öyle bir şey kanıtlarım ki bir daha hayatın boyunca unutamazsın kardeşim. Bir daha hayatın boyunca unutamazsın. Senin ismin Süleyman mı?
Hayır. Ben sana neden gerçek kimliğimi söyleyeyim ki? Tanıştığın insanı hemen ne çağırıyorsun?
Moruk. Ben insanlara çok güvendiğimden dolayı kaybediyorum aslında.
İşte güvenmeyeceksin. Hangi devirdeyiz biz? Bana yiğitim dedin. Yiğit olduğunu kanıtlayamadın.
Kardeşim bak. Sana aç, açık ko...
Yaş, yaşın kaç söylesene.
Lan sana ne oğlum, sana ne? Dalga mı geçiyorsun lan? Çattık ya.
Sen bayağı sorun çıkartıyorsun ya.
Mert. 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 Mert Ali. Evde kimse yok.
Allah Allah.
Aynen. Az önce evdelerdi. Benle bir sorunun varsa şu an halledelim. Ne gülüyorsun oğlum? Neye gülüyorsun? Neyse. Sıkıntı yok. Ben kendi başıma idare edebilen bir adamım.
Pek de idare edemiyorsun. Bir boşlukta gibi falansın ya.
Neyse sus ya.
Neyse aynen, bence çok uzatmayalım. Ben de en iyisi polisi arayayım artık.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım falan mı düşünüyorsun?
Bana bak bana. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen?
Polisi arayacağım.
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Dalga falan
Allah aşkına ver şu kamerayı, ver şunu ya.
vermiyorum. Polisi arayacağım ya.
Sen savcı değil misin oğlum? Sen savcı değil misin?
Evet.
Ne, niye arıyorsun polisi?
Ben niye uğraşayım ki? Daha önemli işlerim var ya.
Kalk. Kalk. Çıkıyoruz, dışarı çıkıyoruz, kalk. Ya kalksana oğlum, ne yap?
Arıyorum.
Hayır hayır. Oğlum versene şunu lan. Allah aşkına çık evimden git moruk, kafayı yiyeceğim ya.
Alo.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Merhaba.
Nasıl bir muhabbet?
Merhaba, bir ihbarda bulunacaktım da.
Lan ne ihbar oğlum, ne ihbar lan?
Alo, sesim gelebiliyor mu acaba şu anda benim?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah ya.
Yani tanımadığım biri tarafından
Lan ne alakası var oğlum?
açılmıyor. Bir dakika hanımefendi.
Ne alakası var oğlum?
Tanımadığım biri tarafından kaçırıldım ya.
Tövbe estağfurullah ya. Yaşadığım şeyler normal mi sizce? Yaşadığım şeyler... Gel buraya gel. Ne oluyor? Ni- Niye böyle bir şey yaptın? Ne gerek vardı? Oğlum seni harbi öldürürüm ha. Seni harbi öldürürüm ha. Ne diyorsun lan?
Sen benim ne?
Ha? Çık git evimden. Benim elimi kana bul... Bak bana zarar verme çocuk.
Hayrola?
Bana zarar verme, çık git. Lan çık git evimden lan. Gel buraya gel.
Su içeceğim.
Tövbe estağfurullah ya. Neyse yürü git zaten. Seninle uğraşamam şu an ya. Arkadaşlar.
Sanki ev senin kardeşim ya.
Lan benim benim.
Aynen kanka.
Mert Ali. Anne. Oğlum kimse yok mu evde lan? Az önce evdelerdi. Ne yapıyor bu çocuk ya? Ne yapıyor bu çocuk ya? Nereye gittin lan? Nereye gittin lan? Nereye gitti bu çocuk ya?
Hem çağıran hem kovuyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Onu bir indirir misin oğlum, sen ne yapıyorsun? İyi misin sen?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Şu an iyi misin sen?
Hem sen beni çağırıyorsun hem de kovmaya çalışıyorsun.
Sakin ol.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Sakin ol.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Bana bana, bana bir açık, açık açıklar mısın?
Ben bir şey yapmıyorum. İstersen, istersen gidebilirsin.
Bana açıklar mısın?
İstersen gidebilirsin.
Bana açıklar mısın? Gitmiyorum. O polis buraya gelecek. O polis buraya gelecek ve seni teslim edeceğim. Kendi ellerimle. Duydun mu?
Benim hiç, benim hiçbir suçum yok kardeşim. Ben, ben hiçbir şey yapmadım.
Duydun mu? Duydun mu? O polis buraya gelecek ve ben seni kendi ellerimle teslim edeceğim.
Kendi, kendi rıza. Hayır, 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 hayır.
Git şimdi. Sona doğru gidiyorsun. Sona doğru git.
Sakin ol, sakin ol. O bıçağı indirir misin?
Sona doğru gidiyorsun.
O bıçağı.
İndirmiyorum. İndirmiyorum kardeşim. Sona doğru gider misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Anne, Mert, neredesiniz oğlum? Mert.
Geç şuraya. Şuraya geç. O kamerayı da bana ver. Bana ver. Hemen bana veriyorsun.
Ne yapacaksın oğlum? Çattık ya, çattık ya, çattık ya. Ne istiyorsun oğlum? Benden ne istiyorsun? Para mı istiyorsun?
Bir dakika.
Ta- takipçi mi istiyorsun?
Bir dakika.
Polislere söyle yanlış ihbar yaptım de. Allah aşkına. Kardeşim polislere söyler misin yanlış ihbar yaptım diye? Rica ediyorum senden.
Hayır.
Bir de kamera kaydını alıyorsun ya. Bir de kamera kaydını alıyorsun ya.
Konum attım ben şimdi.
Ne yapayım, bana ne? Takipçim.
Kendini ne sanıyorsun? Kendini ne sanıyorsun? Bana açıklasana.
Oğlum sen benim eski...
Bana bir açıklasana. Açıkla açıkla.
Ha ne?
Sen sen değilsin lan.
Ha, ne? Sikerim ben ya.
Sen sen.
Dalga geçiyor resmen ya.
Beni stresten şu an yordun.
Resmen dalga geçiyor ya. Bak çocuk, ben o bildiğin insanlara benzemem.
Yordun yani.
Ben o bildiğin YouTuber'lara benzemem. Sen beni tanıyor musun?
Allah Allah. Allah Allah.
Ben iki bin on dörtten beri bu piyasadayım.
Ama yoksun.
Sen kimsin oğlum?
Görünmüyorsun.
Bakayım ya.
Vallahi seninle uğraşamayacağım. Şuraya geçeceğim şimdi, oturacağım ya. Sen ne yapıyorsun orada ya? Geç otur şuraya.
Gelmişler senin yüzünden. Allah belanı versin. Senin yüzünden boşu boşuna polisleri uğraştırmışsın.
Seni şimdi alıp gelecekler.
Ben ne diyeceğim şimdi adamlara?
Sen rahat ol.
Ben ne diyeceğim şimdi adamlara?
Bir şey demeyeceksin. Sen geç. Hatta kendini teslim et ya.
Lan nasıl bir şey demeyeceğim, nasıl?
En iyisi on numara olur.
Savcıyım mavcıyım diyorsun. on beş yaşında çocuksun. Seni harbi keserim çocuk. <laughs> Çık buradan git. Bir daha da beni uğraştırma bak. Bir daha da lanet olsun evime hiçbir takipçimi almayacağım.
Kes lan sesini. Kes sesini. Şuraya doğru yürü. Geç şuraya. Şuraya geç dedim ben.
Hiçbir takipçimi bir daha eve almayacağım.
Şuraya geç. Geç dedim.
Nereye nereye?
Şaka yaptığımı falan mı düşünüyorsun? Şuraya geçer misin?
Kanka seni seni ciddiye alamıyorum.
Şuraya geçer misin?
O kamerayı da indir. Sen kimin kamerasıyla kimi çekiyorsun?
Hay Allah Allah Allah.
O kamerayı da indir.
Kamerada senin değildir kim bilir. <laughs> Geç şuraya otur.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Geç şuraya otur. Şuraya geç otur.
Oturdum kardeşim ha. Buyur oturdum.
<sighs> Vallahi yemin ederim bu delilerle uğraşıp uğraşıp ya ben ne yaptım ya? Ne kadar gerizekalıyım yemin ederim. Baygınlığıma geldi. İlk gün tanıştığım adamın evine gidiyorum ki yani. Yemin ederim salan tekiyim ya.
Sil şu kayıtları.
Ne yapıyorsun?
Sil lan şu kayıtları.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şu kayıtları.
Kendini ne sanıyorsun? Bak ben bu kayıtların hepsini polise vereceğim biliyor musun? Polise vereceğim. Ha sen git taşak geç. Sen git taşak geç. Sen git taşak geç.
Nelerle uğraşıyorum. Nelerle uğraşıyorum.
Ha neler uğraşıyorsun? Neler uğraşıyorsun diye.
Nelerle uğraşıyorum.
Ben sana şuraya geç otur demedim mi?
Kanka ben Yiğit Alp.
Ha sen.
Ben Yiğit Alp Cavdar. Benim YouTube kanalım var.
Bana kimliğini göster, kimliğini.
Ha göstereyim.
Göstersene.
Ha. Gördün mü kimliğim bu.
Ya abi.
Kardeşim rica ediyorum. Tamam videomuzu çektik. Şeyimizi yaptık. Evden git be sana zahmet. Vallahi kimseyi de uğraştırma, polisler de.
Bir dakika bir dakika telefon çalıyor.
<laughs> Lan ne kaçırılması oğlum, mal mısın?
Kaçırıldım yani. Kaçırıldım.
Diyorum ki sana git diyorum, gitmiyorsun.
Geldiniz mi? Başladım tamam.
Kardeşim e, çıkar mısın Allah aşkına?
Lütfen. Lütfen. Şu an
Dalga geçiyor ya.
kaçırıldım yani.
Lan ne kaçırılması oğlum, mal mısın?
Kaçırıldım.
Diyorum ki sana git diyorum, gitmiyorsun.
Elimi bırakmıyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Kapıda mısınız? Tamam şimdi açıyorum.
Ne oluyor oğlum? Polisleri dolanacak şimdi. Boşu boşuna polisler. Takipçim diye eve aldım arkadaşlar. Yaptığı şeylere bak ya. Nerede oğlum polisler?
Bir fotoğraf çekelim mi?
Niye?
Yiğit abi.
Efendim kardeşim.
Bir fotoğraf çekelim öyle gideyim yani, gel. Gel gel.
Siktir git, siktir git ya.
Gel gel.
Siktir git lan. Geri zekalı ya. Geri zekalı ya. Nelerle uğraşıyoruz ya. Kapı mı çalıyor? Nelerle uğraşıyoruz? Kapı çalıyor. Ne oldu?
Abi bir fotoğraf çekelim.
Ne diyorsun oğlum?
Bir fotoğraf çekelim abi. Harbi ciddiyim. Gel gel.
Ne fotoğrafı oğlum?
Gel abi gel. Gel.
Benle niye fotoğraf çekiliyorsun? Sabahtan beri diyor, demiyor mu beni kaçırıyorlar falan? Çektin mi? Tamam. Instagram'da etiketli paylaşacağım merak etme.
Etiketlerim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet. <laughs> Garip muhabbetler vallahi. <coughs> Herhalde artık. Neyse. Takipçimi eve aldım. Böyle değişik olaylar yaşadık. Takipçilerinizi eve almayın. Sizi çok seviyorum. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere Çavdar Ekmeği ailesi. Bay bay. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Like atmayı unutmayın. Bay bay.